Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için video çekmeye çıktık ama çok başarılı olamadık. YouTube kanalımızı biraz aktif etmek istiyoruz. Bundan dolayı uğraştık ama çok bir tecrübemiz olmadığı için yapamadık. Şimdi ben burada birkaç konu yer almak istiyorum. Kangal'la ilgili birkaç tane eleştiri var. Bunlardan bir tanesi, geçen yine YouTube'da izledim. Bir tane arkadaşımız çıkmış. Kangal diye bir ırk olmadığını söylüyor. Kendinin bir tane kangal çiftliği olduğunu iddia ediyor. Şimdi eleştiri çok açık. Kangal çiftliği var ama kangal yok. Sattığın nedir? Yani bu tür insanlar gerçekten başta vatana ihanet ediyorlar, millete ihanet ediyorlar. Ondan sonra kangal köpeğine ihanet ediyorlar. Kangal ticari amaçla kullanılacak bir köpek değildir. Yani milli bir ruh, milli bir gururdur bizim için. Biz bu köpekleri daha öncesinde ticaret yoktu. Neyin kangal neyin kangal olmadığını buradaki sürü sahipleri, çobanlar çok çok iyi biliyorlardı ki köpek karakteriyle olan bir şeydir. Bir de fiziki yapısıyla, neden fiziki yapısıyla? Köpek bulunduğu yerde alanı böyle sürekli radar gibi taraması gerekiyor. Bu bir karakterik özellik. İki, avına kilitlendiği zaman mermi gibi uçarak gitmesi gerekiyor ki bu da cesaret karakteridir. Üçüncü bir hususta fiziki yapısı. Gördü, tespit etti, harekete geçti ama hareket edecek de iskelet lazım. Yani bu vücut lazım. Atletik bir yapıya gerektiriyor. Yani kafası kocaman, gözleri düşmüş, dudakları sallı bir kangalı hiç kimse görmemiştir. Yani insanlar bunu ticarete döktüğü için sürekli kangalı bu şekilde anlatıyorlar. Aslında ellerinde olan köpekleri kangal diye anlatıyorlar. Kangal o şekilde değildir ve gerçekten kangal vardır. Türk milletinin öz bir gurur köpeğidir bu. Şu anda günümüzde ticari bir ortam oluştuğu için sürekli bir alay konusu oldu. Herkes kendince bir köpek yorumlama peşinde, bir anlatım peşinde. Arkadaşlar köpek bir kostümle belli olmaz. Fiziki yapı, karakter ve cesarettir. Bunları bir araya toplamışsa bu köpeği kangal diye adlandırabilirsiniz ama bir kostümle değil. Biz bu işte doğduk doğal içindeyiz. Ticaretine 2 yıldır başladık ama hiç kimseyi kandırmadık. Kimseye de kangal diye çoban köpeği satmadık. İnsanların algılarıyla oynamak çok kolay aslında. Hani ticari bir anlam taşıdığımız için çok kolay. Bunu herkes yapabilir. Ama lütfen sizden ricam, ne yaparsanız yapın. Her şeyi üretebilirsiniz, her şeyi satabilirsiniz, para kazanabilirsiniz ama kangalı eleştirmek herkesin hakkıdır. Ama kangalı yok saymak hiç kimsenin hakkı değildir. Bu Türk milletine adanmış öz bir köpektir. Diğer bir konuda evde beslenir dedik biz ki birçok besleyen arkadaşımız var. Onunla ilgili çok eleştiri geliyor. Hani insanlara yalan söylüyorsun diye. Benim batıda birçok dostum var. Biz Sivas'ta yaşıyoruz ama Antalya, Mersin, İzmir gibi yerlerde çok dostlarım var. Bunların %20, %30'u benim gönderdiğim yavrularını evde besleniyor. Villa ortamlarında, müstakil bahçelerde, evlerde. Evlerin içerisinde besleniyor. Daha hiçbirinden bir şikayet almadık biz. Birçoğunu da görselli yayınlayacağız. Bu işe yeni başladık biz sosyal medyalara. Bir zaman sonra hepsini de göstereceğiz. Bizim amacımız kimseyi kandırmak değil.
İnsanlara faydalı olabilir miyiz? Kangal ırkını saf olarak koruyup üretebilir miyiz? Baba Kara için de yorum yapacaklar izleyen arkadaşlar. Elindeki köpek kangal mı diye. Arkadaşlar ben karakterine aşık olduğum bir köpektir. Safın safıdır benim için. Ama sizin için istediğiniz gözle bakabilirsiniz. Kimsenin biz eleştirisine farklı bir yorum yapmadık. Saygı duyuyoruz. Biz kimsenin sözüyle hareket etmiyoruz. Etmedik ve etmeyeceğiz. Bunu da herkes böyle bile. Verdiğimiz sözlerden insanlar bizi çok iyi tanır. Verdiğimiz köpeklerden bizi çok iyi tanırlar. Biz bir marka olma peşindeyiz bu işte. Başı Sivas Kangalı, başı Türk Kangalı, Türk Aslanı diye. Ondan sonra da kendi markamızda safkanlar üreterek insanların hizmetine sunma peşindeyiz. Amacımız bu bizim de. Bir zaman sonra herkes kimin ne olduğunu anlayacak. Ama söylediğim gibi biz birini kandırmak için burada değiliz. Hiç de olmadık. Hepinize teşekkür ediyorum dinlediğiniz, izlediğiniz için.